Son olarak Başbakan Erdoğan'ın kadın ve erkek öğrencilerin birlikte kaldığı öğrenci evlerinin denetleneceğini duyurması, siyasi iktidarın on yıllık baskıcı, gerici ve faşizan politikalarını dahi aşmış ve o malum gömleğini tekrar giymeye çalışması gözlerden kaçmamıştır. Bireysel özgürlüklere tecavüz anlamına gelen ev denetlemelerine de asla müsaade etmeyecektir. Kesimlere karşı derin bir kin besleyen siyasi iktidar, öğrencilere karşı yürüttüğü bu demokratik haklarını talep eden yüzlerce öğrenci hapishanelere tıkanlar, eğitimde devam etmesi için ağır şartlar...
Teşekkürler arkadaşlar. Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Omuz omuza! Buyurun. Mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne
mutlu Türk'üm diyene! Verdiğin hedefe, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, durmadan yürüyeceğime, and içerim, and içerim. Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm!